Karnına saplayacaktım ben.
Buna da suyunu dök şimdi. G C Akademi Butik İngilizce Dil Okulu katkılarıyla. Merhaba eşek kardeşler, merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Yabaniler.
Geçen gördüğümüz olabilir belki, suya gelmişlerdi ya.
Olabilir. Yine yabani eşekleri gördük giderken. Gelirken de görmüştük, giderken de gördük.
Ne güzel. O hayvancıklar burada takılıyor işte, ne güzel, mis gibi.
Evet.
Yakalayıp sucuk yapmasalar bari.
Arazi sarp ama iki kişi olup grubun avantajını yaşayacağız burada. Vinçlerimiz de sağlam. Allah'ın izniyle burayı da atlatacağız.
Devam et. Devam. Devam, devam. Buyurun çekim Gürcan Bey.
Elif Hanım, yeni yerimiz.
Komşularımızla muhabbet etmeye gidelim.
Tamam.
Hata.
Ay.
Ah. Geldik yeni koya. Gün batımını izliyoruz.
Bunu <laughs> çok güzel bir koya geldik. Acayip sakin. elli sekiz kilometre hızlı rüzgar esiyor. Çok mutluyuz şu an.
<laughs> Yüzünden mutluluk fışkırıyor.
Böyle bir şey olamaz yani. üç gece falan da burada kalacağız.
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> Bugün Gürcan Bey'in helvasını kavuruyorum. Hem de cevizli. Rengi falan efsane oldu. Burada da sütü kaynıyor. Onu kapatalım. Evin adı neydi Gürcan Bey?
Buranın adı yok ki.
Bir şey diye etiketliymiş burası.
Geçen gün etiketlemişler onu. Lindos Koyu yazmışlar.
Evet.
Geçen sezon yoktu hiçbir şey.
Ve birleşme zamanı. Birazdan kapağını da kapatacağız. Sonrasında demlenmeye bırakacağız.
Lavaş açmışlar. Lavaş. Ortalık lavaş alanına dönmüş.
Çalışıyor burada kız. Bak daha başka ne yaptı? Sana başka bir sürprizi var.
Açlıktan ölüyoruz. Sıcak lavaş.
<laughs> Bahanesini hazır bak.
Mecbur yiyeceğim. Davet ettiler. Ben yoksa yemeyecektim.
Çalışıyor kız.
Elif dağıtma köfte ya. Yeter bu bence. Vallahi atma.
Yeter mi?
Yeter bence, atma ya. Paketin çoğu duruyor.
Gürcan Bey yiyor muyuz?
Mayonez var, getireyim mi?
Çekiyor mu? Ya, ya gerek yok, boş ver.
Hadi biz gömelim.
Dın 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 dın. İrmik helvaları bittikten sonra çektim.
Helva mı?
Mert Beyler de
Ne helvası?
Bak adam yiyip
İrmik helvası.
Ben helva mı gördüm?
kapıya çıktı. Sen, ben görmedim.
İrmik helvası kanka.
Sen gördün mü?
Yo.
Bak bak.
Ortaya bir tane koymuş.
Bunu sen yedin.
Kimi?
Bunu Gürcan yedi. Bunu da ben
Neyi?
Kabul etmiyorum.
yedim.
Ben bir şey görmedim.
İrmik helvası yiyip bana hediye mat verdi. Hadi. <laughs>
Onu lavaş için verdim. <laughs> Bize daha çok lavaş yap diye sana hamur şeyi getirdim.
Gürcan Bey.
Elif Hanım.
İrmik helvası nasıl olmuş?
Güzel helva gibi. yirmi helvası gibi olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Elif Hanım, bir saatlik müthiş dalışımın ardından
Paşam Bey. Hocam Bey ödümü kopardın ya.
diye karşıya gittim. <laughs> Ne gördüm? Yani siz görmüşsünüzdür gördüklerimi.
Sahilde herkesi seferber et. Mert drone uçuracaktı az daha seni bulmak için.
AFAD dahil herkes harekete geçirmişler. <laughs> Şuraya kadar falan gittim öyle. Felaket yüzerim ben Elif Hanım. Buradan Kuzey Kutbu'na kadar giderim, sen merak etme. Ama balıklar öbür taraftaymış. Kadir abi orada dedi.
Oo, Mert.
Yaklaştırmıyor.
Başkan bu bizi kesecek.
Ha geliyor. Abla geliyor kaçın. <laughs> O da bize bakıyor ne yapıyor bu salaklar diye.
Harbi gidecek. Taş kafa. Tam bir taş kafa.
Anne senin yavrun nerede ya? Yavrun nerede ya?
Arkasında da duruyor.
Yavrun saklanmış arkana.
Eşeklere köpek maması.
Verdiğimiz her türlü mamayı yiyorlar.
Çocuk adam.
O sevdirmiyor Hocam Bey kendini.
Kaçıyor. Ne oldu?
Hocam Bey havaya ne oldu ya?
Elif Hanım felaket rüzgar esiyor. İçeride yiyelim dedik. Uzun süre rüzgara <laughs> maruz kalınca kafam uğulduyor.
Şaftım kayıyor.
Evet. Televizyonumuzu da açalım. Evimizde takılalım.
Tamam. Bulgurum düştü.
Muhteşem balık tutacağız. O ne?
İp oynayınca.
Oha!
<laughs> Bu milleti uyandırır lan bu çok.
Evet, o, o çok o araba alarmı gibi lan.
Mızrak. Oltayı tutacağız bunu. Zil yok ya. Zili ne yaptım acaba?
beş metre olta.
Buldum zili.
Heh. Tamam. Muhteşem bir performans var.
sekiz günlük çıngırdamıyormuş.
beş gündür tek bir balık bile tutulamadı.
Zincir oltasıyla yenmek.
Hayırdır sen?
Ondan atıyor.
Yapacak şimdi. Heh, gel hemen sevdik, gel hemen.
Aa, aa, aa.
Ye ye, kamerayı yiyeceksin.
Hayır. Kafa atıyoruz kameraya.
Kamerayı yiyecek. Sakin kızım, sakin.
Elif Hanım.
Gürcan Bey.
Karavanımız karşıda. Normalde biz aslında buraya gelip kalacaktık ama burası aşırı rüzgar alıyor. İstedik ki burayı da bir gösterelim. Burası da güzel bir nokta. Aslında öbür taraftan çok daha e, evet mantıklı yani.
Issız.
Tam bizim istediğimiz format.
Evet.
Buradan geliş çünkü kötü. Hatta şimdi bunun üstüne onu da koyarız. O yolu da böyle bir küçükten gösteririz. Dün Mert'le geçmiştik. Ama buraya geçtiğiniz zaman buraya çok kişi gelmiyor. Herkes o kaldığımız noktaya gidiyor.
Tam çadırlık.
Mis. Tabii ki rüzgar olmaması lazım. Yani burası bu rüzgarı alırken buraya çadır falan koysanız rüzgardan ölürsünüz yani.
Burası
Şu taşları falan alsanız buraya çadırda kurulmaz.
<laughs> tek kişilik çadır kurulabilir.
Yani şu ön tarafı müsait. Tekrar söylüyorum, rüzgar olmaması lazım arkadaşlar. Yani rüzgar olursa benim şu an kulaklarım patlıyor. Yani sabahtan beri rüzgar yiyoruz felaket şekilde.
Burası çadır alanı bu arada. Bayağı kalınır.
Bariz belli değil mi?
Şurası da çadır kurulabilir. Orası da
Yakmışlar Elif onu.
Nasıl yapmışlar? Değil mi?
Burada bir yapı varmış. Şöyle. Tabi gitmiş.
Artık yok. Allah!
Düştün mü?
Lan taşa bastım. Taş yamuldu, az daha gidiyordum.
Ah.
Gürcan Bey az daha kıracak beni.
Into your waiting arms, waiting arms. I'm headed straight into your waiting arms. I'm headed straight into your waiting arms. Mm, you live like a drop of rain, love like a hurricane. Now you're home in the place you should be. No letting go again. Can't wait until it's spent every day, making lifelong memories inside your waiting arms, waiting arms. I'm headed straight into your waiting arms. I'm headed straight into your waiting arms. I'm headed straight into your waiting arms. I'm headed to your waiting arms.
Direksiyon düz abi, düz. Direksiyon düz tutması lazım.
Abi sen gaza hiç basma. Aynen, bunu bırak kendi alsın. O ben sen bastıkça o gömüyor çünkü. Bunun anca çekip bunu alması lazım ki. Düze çıktıktan sonra aynen. Aynen sen bırak o kendi götürsün. Arkadaşları kurtardık. Allah yoksa çıkamazlardı. Çünkü bura bayağı kötü. Şurada oturmuş. Bura zaten sardı mı iş bitti. Zorlamaktan da lastik bijon kesmiş. Şimdi direkt lastikçiye gidecekler. Hadi biz de geri dönelim.
Yan komşularımız domuz gelmiş. Onları kurtarmaya gidiyoruz. <laughs> Domuz harekatı başladı. Kovalıyormuşlar, yani korkuyormuşlar, gitmiyormuş. Bir şeyler yapmışlar herhalde ama.
Şimdi kafasına baltayla vuracağım.
Şimdi küreği alıp <laughs> gideceğim. Bir küreğimizi alacağız.
Tutun.
Hazır mısın? Hazır döndüreceğim mi?
Hazırım.
Burada domuz olması şey normal ama yani.
Tutunuz.
Feneri de alsa mıydık teyze?
Aldım.
Ben almış.
Nerede kafasına vurayım?
Vallahi yemin ediyorum. Ta şuraya kadar geldi. Burnumuzun dibine kadar. Bak şuradan ses geliyor.
Bakalım.
Görebiliyor musun?
Yok.
Nerede? Göremedim.
Olmadı. Fake oldu. Küremizi de almıştık halbuki. Karnına saplayacaktım böyle.
Acaba gelir mi şuralardan sen?
Bilmem, hiçbir şey yok. Bir şey yok.
Yok mu Gürcan Bey?
Yok.
Bulamadık domuzları.
Sırra kadar basmışlar. Şimdi kıçımızdan vuruyormuş bir tane küt diye. Bir şey yok ya. Belki ses duyunca kaçmıştır.
Göremedik. Göremedik. O yüzden geriye doğru gidiyoruz.
Baksana bak bak nasıl, bak bak hareket ediyor, bak bak. Sana şu an düşman gibi bakıyor. Bak bak Elif Hanım.
Atlamasın.
Uçacak bence zaten. Aa.
Gürcan Bey ne diyor?
Ya Elif Hanım, bu hayvan böyle dönüp de bakıyor ya, o beni çok bak bak tedirgin ediyor bak.
U- uzaylı gibi.
Evet ya. Ana. Ana o gidiyor. Elif Hanım gidiyor. Bir şeye tutturayım onu. Neye tutturayım? Sopa var mı sopa?
Buna tutunacak şimdi bak.
Ha, buldum sopa.
Aha buna geliyor. Kameraya tutunacak Gürcan Bey. Kapının koluna gelmesin de.
Evet. Nereye gitti o şimdi?
İnşallah kapının koluna takılmamıştır.
Kesin şimdi ağzıma burnuma bir yerime girecek.
İnşallah kapıya takılmamıştır.
Gördün değil mi? Böyle bakıyor bak.
Evet, her yere dönüyor bakıyor. Evet, çektim hepsini. Neyse, bu gece inşallah rahat atlatırız.
Bak orada bir sürü.
Do you remember? If you do, then sing it out one time. Do you remember?
Tata!
Tatacı Elif Hanım geldi.
<laughs> Biz de üç gündür buradayız. Sadece ilk geldiğimiz gün rüzgar yoktu. Güzeldi.
Kamp için güzel bir nokta. Ee, çadırlık alanları da oldukça müsait. Su yok, işletme yok.
Neyse.
Herhangi bir e, alışveriş yapabileceğiniz nokta yok. Alıp da gelmeniz gerekiyor. Her türlü binek araç gelebiliyor. Biz keyif aldık. Şimdi buradan da başka bir koya devam ediyoruz. Biz evet.
Hazırlandık. Çıkıyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Finding my peace from the pain of this life, caught in the rhythms of our sweet escape. I do remember. I do remember.
Hisar önünde ananas arayan karavanlı çift. Evet.
Çok şey mi istiyorum ben?
Yok ya, ananas istiyorsun sadece. Çok şey istemiyorsun ki.
Kırılırsa yatırım tavsiyesi değildir.
Parasını alırım. Trollüyorlar bizi şu an.
Yanda serseriler müzik çalıyor.
Burası çok güzel bir nokta ama böyle ipi sapı kopartan geliyor. Şey gibi sıragacım. Nemrut'un kızı yandırdın bizi.
Evet beyler, afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ya, <laughs> ya, ya
Neredesin? Kim bilir şu an kim neredesin?
bunu.
Aa.
<laughs> Bunu yayınlayacağız.
Dur orada dur dur. Dur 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 gelme.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.